Ülkemizde amiral gemisi olan telefonları almak biraz zor gibi gözükmekte. Çin'in popüler telefon üreticisi Xiaomi'nin bir alt kuruluşu olan Redmi yeni giriş seviyesi bir cihaz çıkartmak üzere. Bu videomda sizlere Redmi onun giriş seviyesi olan bu telefon hakkında ve aynı zamanda bu marka alınır mı konuşmak istiyorum. Herkese merhabalar, ben Mevlüt Aydemir. Eğitim ve teknolojiye dair video yaptığım YouTube kanalıma hoş geldin. Akıllı cep telefonu markaları dediğimiz zaman ilk Samsung, Apple gelmekte. Bunun yanına L G ve Sony demek isterdim ama L G ve Sony artık akıllı cep telefonu pazarında kaybolmaya yüz tuttu. Çinli abilerimiz bunu fırsat çevirerekten kendi akıllı telefon pazarına daldılar ve hedefleri ucuz telefon satmaktı. Xiaomi'nin de kuruluş amacı fiyat ve performans odaklı telefon üretmekti. Redmi, Xiaomi'ye ait bir alt markadır. İlk olaraktan Temmuz'un iki bin on üçte uygun fiyatlı bir akıllı telefon hattı olarak duyuruldu ve iki bin on dokuzda giriş seviyesi ve orta seviye cihazlara Xiaomi'nin ayrı bir alt markası haline geldi. Redmi telefonlar Android destekli Xiaomi'nin kullanıcı arayüzünü kullanmaktadır. Modeller giriş seviyesi Redmi, orta seviye Redmi Note ve üst segment seviye ise Redmi K olaraktan ayrılmıştır. Diğer Xiaomi akıllı telefonlarından en önemli farkı daha ucuz bileşenler kullanmaları ve dolayısıyla daha yüksek özellikleri korurken daha düşük fiyatlara sahip olmaktadır. Anlayacağımız ise Xiaomi'nin kalitesinin bir alt segmenti diyebiliriz. Giriş seviyesi demiştim bu cihaz hakkında. Bu videomun asıl amacı Redmi on cihazının teknik özellikleri nasıl olacak, gelin bir bakalım. Redmi on modelinde altı buçuk inçlik Full H D Plus ekran yer alıyor ve doksan hertz tazeleme hızına sahip. Sebebi ise işlemcisinin vermiş olduğu maksimum destek bu şekilde. iki adet Cortex A yetmiş beş ve altı adet Cortex A elli beş çekirdeğden oluşuyor. Helio G seksen sekiz Yonga setine sahip ve cihazda altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt da depolama alanı bulunmakta. Cihazın kamera kısmına geldiğimiz zaman ise arka kamerası elli megapiksel çözünürlüğünde Samsung'un yeni sensörü yer almakta. Kısa süre, kısa süre öncesinde tanıtılan bu sensör çift piksel teknolojisiyle düşük ışık koşullarında çok iyi sonuçlar verebilmekte. Ayrıca on iki buçuk megapiksel ile çok detaylı fotoğraflar çekebiliyor. sekiz megapiksel Sony ultra geniş açısı ve iki megapikselde makro ve derinlik sensörü de cihazda bulunmakta. on sekiz wattlık hızlı şarj destekleyen bu cihaz beş bin miliamper kapasitede bir bataryaya sahip. Redmi on yüz seksen üç dolarlık satış fiyatı ile gelmekte. Ama ülkemize karşılığı sizce ne olur? Bu videonun çekildiği kur ile bin beş yüz yetmiş üç Türk Lirası da yapmakta. Buna vergiler eklenirken ve bu akıllı cep telefonu eşdeğer markalara göre kıyaslanması da olursa tahmini satış fiyatı benim gözümde üç bin beş yüz liradan aşağı olmaz. Ürün ne zaman çıkacağına dair kesin bir bilgi bulunmamakta. Ama tahminlerimiz neticesinde belki Aralık ayı gibi ülkemizde olur diyebilirim.
Gelelim bu marka alınır mı? Bundan ziyade bu cep telefonu alınır mı? Bir bakış açısı olaraktan şunu söylemek istiyorum. Biraz önce de demiştim, Redmi kalite bakımından düşük malzemeler kullanıyor. Bir fiyat açısından bu yani belki artı olabilir ama ürün kalitesi bakımından eksi yönde. Ürün zaten giriş seviyesi bir cihaz olduğundan dolayı oyun ve ağır yük ortamında sizi bir tık üzebilir. Günlük sadece sosyal medya ve normal işler için alınabilir. Sizce bu akıllı cihaz sizin açınızdan nasıl bir fiyatı hak eder mi ve özellikleri giriş seviyesine göre nasıl? Düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız yorum kısmında seviniriz. Umarım videom işinize yaramıştır. Videomu beğendiyseniz ve bana destek olabilmek adına kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka eğitici video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hey sen, ekran başındaki Mevlüt Aydemir YouTube kanalına göz atmadın mı? O zaman bu videodan sonra seni bekliyoruz. Acele et!